Küçük atölyesinde büyük ve nadide eserler yapan, sanatında en iyi olmayı, gelecek kuşaklara aktarmayı isteyen Kültür ve Turizm Bakanlığı sanatçısı Zuhal Sünger, tezhibin bir terapi olduğunu, tezhip yaparken sıkıntılarını ve olumsuz düşüncelerini unuttuğunu söyledi. Tezhip sanatına bin dokuz yüz doksan beş yılında Evliya Çelebi Müzesi'nde Mehmet Dumlu Hoca'nın isteğiyle başladığını ve orada iki yıl çalıştıktan sonra Kadın İş Geliştirme Merkezi'nde tezhip atölyesini kurduğunu kaydeden Sünger, burada yedi ay çalıştıktan sonra Rüstem Paşa El Sanatları Merkezi'nden teklif aldığını ve burada dersler vermeye başladığını söyledi.
Çalışmalarıma Rüstempaşa Medresesi'nde devam etmekteyim. Kültür Müdürlüğü'nde ders veriyorum. on dört öğrencim var. Onun dışında KAGİK üyesiyim. Başkanımız Sevim Güral. KÜSAT'ın üyesiyim.
Benim en büyük şansım Ahmet Yakupoğlu ve Gülbün Mesarı hocamızın öğrencisi olmak diyen Sünger, onlardan çok şey öğrendim. Şimdi ayda iki kere İstanbul'a gidiyorum ve buradaki grubumuzla çalışmalar yapıyoruz dedi.
Neden tezhip? Ben buraya geldiğimde ilk olarak Ahmet Yakupoğlu'nu tanıdım ve onun burada olması benim için büyük bir nimetti. Ve ilk derslerime Yakupoğlu ile başladım. Son dört yılda da Gülbün Mesar hocamızla devam etmekteyim.
Çini desenlerinin tezhibe uygulamak için çalışmalarına başladığını ve ilk olarak küçük bir karo deseniyle başladığını ifade eden Sünger, önümüzdeki günlerde Osmanlı desenlerinden uygulama yapacağım. Tezhip geleneksel sanatımızdır dedi.
Özellikle bir konakta e, bu çalışmalarımı sergilemek ama kendi konağımda. E, Orada yine sanatın tüm dalları, Çini, Ebru gibi, e, orada yine e, sanatla uğraşan insanları, seven insanları yetiştirmek. Daha çok kişisel sergi açmak istiyorum. Çünkü karma sergilere olduğunca çok katıldım. E, tabii bu konuda da Kültür Bakanlığı'nın, özellikle belediyemizin e, Kütahya tanıtım amaçlı olması açısından da e, desteklerini bekliyorum.